Herkese soğuk bir Ankara sabahından merhaba. Bugün her zamankinden farklı olan bir video çekeceğiz. Araba alacağız Allah nasip ederse. Arabamız Doğan Selex. Kuş grubundan bir araba alacağız. Nasip olursa. Çankırı'ya gideceğiz. Arkadaşımızın arabası. Akşamüstü inşallah hava kararmadan Ankara'ya dönmüş olacağız diye umut ediyorum. İnşallah umut ettiğim gibi olur. Hiçbir zaman araba almaya gittiğimde umut ettiğim gibi olmuyor. Ama bugün inşallah umut ettiğim gibi olur. Çünkü arabayı ekspere göstermeyeceğiz. Ustaya mustaya göstermeyeceğiz. Arkadaşımızın arabası bildiğimiz bir araba. Direkt gideceğiz, hayırlaşacağız, çıkacağız, geleceğiz inşallah. Otobüsümüz on birde. Şu an saat dokuz on geçiyor. on bir buçukta bineriz büyük ihtimalle. Geri kalanını otobüste anlatırım. İşlerimi hallettim. Dolmuşa da bindim. Uzaklara geldim. Otobüsü bekliyorum. Otobüs buradan geçecek. Otobüse bineceğim. Allah nasip ederse Çankırı'ya geçeceğim. Arabayı da alıp geleceğiz inşallah.
Merhaba arkadaşlar. YouTube'a mısın?
Hmm. Efe de Çankırı'da okuduğu için benimle geliyor. Ne diyorsun?
Camlar orijinal.
Arabayı satan arkadaş. YouTube'a bir merhaba de kardeş.
Merhaba.
Videolara yorum atıyorsun da bir de videonun içinde bulun. Kardeşim arabanı aldım.
Kardeşim çok
İkimize de hayırlı uğurlu olsun.
sağ ol kardeş. Gitti evlat.
Ne, ne düşünüyorsun la?
Kardeş.
Üzgün müsün? Önce onu söyleyeyim.
Yok, üzgün değilim. En azından sevdiğim insana gitti.
Allah. Canımsın.
Ama tabii insanın içinde bir geçmiş yıllardan da, dolayısıyla bir şeyler kalıyor yani.
Değil mi? Bir burkuluyor insan.
Tadı bir damağında kalıyor.
Ama ama sana bir söyleyeyim mi?
Noterden çıktık. He.
Ankara'ya geldiğimiz gün, tamam mı? Ben geldiğim gün Fatih Köprüsü'ne gideceğiz.
Tamam. Gidelim kardeş, ayıp ediyorsun.
Ben buradan gelirken iki takım da lastik getireceğim.
Alo iyi olur la. İşlemlerimiz bitti.
Silecekler kaybolmuş galiba.
Silecekler yok.
<laughs>
Onlar silecek yok.
Oraya ne yapıyorsun biliyor musun kardeş?
Silecek alıp takıyorsun işte.
Ee, yok, yok S C almıyorsun.
Başa.
Transitler var ya.
He.
Transitlerin bijon kapağını alıyorsun, buraya tutuyorsun abi.
<laughs> Lan ben de bir şey diyeceğiz zannettim. Tamam onu hallederiz de silecek ne olacak?
Yağmur yağarsa bok yedim ben sana. <laughs>
Yağmur yağında bu şeyde silikonlu, silikonlu cam silme şeyi var böyle açık mavi. Ben ondan böyle siliyorum. yüz, yüz yirmi geçince kanki hiçbir şey kalmıyor.
Ya bir artık etme şuna bir silecek alırız ya, ne anlatıyorsun?
Herkese tekrardan merhaba. Aracımızı aldık. Güzelce otele motele geçtik. Arabanın etrafına, sağına, soluna, arkasına, önüne, altına yaptık.
Stickerlar yapıştırdık.
Stickerlarımızı yapıştırdık. Arkaya şunları yapıştırdık. Öne Emre Altınbaş yapıştırdık. Onu görebiliyor musunuz? Geldik, aracımızı getirdik. Yusuf sağ olsun yanımda.
Ben getirdim.
<laughs> Yusuf yaralanmış bugün yanaktan. Evet, herkese izlediği için teşekkür ederim.
Daha aşağısı merdiven altı kardeş.
Herkese
Benim aşırı hoşuma gitti. Ben sana onu bir söyleyeyim.
Yusuf arabayı çok beğendi. Kendinize iyi bakın.
Benim <laughs>
Hoşça kalın. Bay bay.
Alırım. Alırım derimi de alırım.
Her virajda bir umut, her yolda bir hikaye. Ankara'dan çıkarım, yol benim en büyük hediye. yirmi iki yaşında ama ruhum çok eski. Kamyoncu Emre adım kalır hep bu caddede gizli.